Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fark yaratıyoruz. Fark, fark. Fark yaratıyoruz. Görelim. Bu KARİABOR uygulanan yer. Fark burada. Ağacın etrafını çekelim. Ağacın etrafını çekelim. Ağaçlarda en az en az ikişer kasa mal var. Ve bir görelim. Ve yan tarafı da göstereceğim size arkadaşlar. Buradan sınır ayırıyor. Arkadaşlar, burası da bir yan komşunun. Burası yan komşunun. Yani takılan dahi yok. Gördüğünüz gibi. Burada takılan dahi yok. Yani ne verirsen bana diyor, emeğini alırsın diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çekime devam edelim. Çekime devam edelim. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burası bize ait olan bir yer. Zeytinlerimize bakın. Bir tanesinde boşluk dahi yok. Ve böyle bir yılda. Evet. Çekin abi. Çekin.